Yepyeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni güncelleme notları geldi. Onları inceleyeceğiz. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bu arada senden ricam kanalıma abone olup video like yorum atarsan beni çok sevindirirsin. Şimdiden iyi seyirler. Evet dostlarım, arkadaşlarım, canlarım, ciğerlerim, ballarım. Hanzo buff arkadaşlar. Şimdi size ufak bir detay göstereceğim.
Her zerresinin tadını çıkaracağım.
Şimdi arkadaşlar altın asa çıkmadan Hanzo'nun pasifini görün şimdi. beş stack topluyorsunuz. Ondan sonra e, ilk becerisi aktif hale gelecek şimdi.
Senden geriye tek damla kan bile bırakmayacağım.
bir, iki, üç, dört, beş. Gördünüz. Buradan tak vuruyorsunuz. Şimdi altın asa vuralım. İyi izleyin. Bunu tek tek kendi elimle vuracağım şimdi.
O kızıl gölge köpekleri merhamet dilenene geberecekler.
bir, iki, üç. üç doluyor görüyorsunuz arkadaşlar. Pat.
Zamanı.
Altın asa artık pasifini direkt tetikliyor arkadaşlar. üç vuruşta.
Şimdilik.
Çok felaket olmuş. Bu sadece e, kahramanlara değil.
Feda edebileceğim hiçbir şey.
Yani rakip kahramanı değil. Ormana da öyle. iki. Şimdi iki oldu. üç. Çat. Bence efsane oldu. Harbiden güzel oldu. Artı hemen şimdi söylüyorum ne yapmışlar. Pasifi değişmiş.
Her
Ee, birinci beceri Hanekage formu. Ee, önceden ekstra fizik e, tam yanlarda ekstra fiziksel saldırısı yüzde on iki artı birdi. Şimdi e, ekstra fiziksel saldırının yüzde on beşi artı ikisi e, oldu aynen. Tam yanlardaki ekstra hasar hasarı e, yüzde on beş artı iki oldu. Hedefim maksimum H P C kadar oldu. E, beceri iki e, normal ve Hanagaki formu yeni etki saldırı etkinlerin yüzde kırk beşini devralır. Ultisi de bekleme süresi düşmüş arkadaşlar. otuz iki saniyeden on sekiz saniyeye kadarmış önceden. Şimdi yirmi dört saniyeden on sekiz saniye oldu. Yani e, eski Hanzo'yu özleyen arkadaşlar bence bu Hanzo daha felaket can yakacak.
cesetler göğü karartana devam edecek.
Öyle gözüküyor. Arkadaşlar Hanabi'de düzenleme var. Özelliklerini değiştirmişler. Fiziksel saldırı büyümesi yediden ona çıkmış. Pasifinde değişiklik var. Bu bildiğin nerf. Sıçrama hasarı önceki önceki olanın sıçrama hasarı ilk sıçrama e, ilk hasarın yüzde kırkını verir. Sonraki sıçramalar önceki sıçramanın yüzde seksen beşini verirdi. Bu şimdi pasifi yüzde otuza çekmişler direkt. Yani yüzde seksen beşini de vermiyor, yüzde kırkını da vermiyor. Direkt düşürmüşler, yüzde otuzunu devralıyor. Bu bildiğin nerf. E, ayrıca de beceri ikinin temel hasarını düşürmüşler. dört yüz elli altı yüz iken üç yüz elli altı yüz olmuş. Dostlarım Floryn buff yemiş. Floryn birinci becerisi buff yiyor. Bu şekilde. Şimdi bu ilk becerinin dairesel etrafı var arkadaşlar. Bizim orijinal sunucuda bu daire bir tık ufak. Yani ikinci beceriyle aynı değil. Bu ikinci beceriyle ilk beceriyi aynı hale getirmişler. Bence güzel olmuş. altıdan yediye çıkarmışlar. Yani beceri iki ile aynı şekilde. Arkadaşlar Sisi'nin pasifi buff yiyor. Hemen gösterelim.
Şurada tamamlayalım pasifini. Önceden bu pasif arkadaşlar tek tek değil de bakın şimdi dokuz, sekiz, yedi, altı. Şimdi bu tek tek düşecek bu pasifi. Önceden bu pasifi tamamladığınızda bir anda yok oluyordu. Şimdi artık tek tek düşecek. Şimdi beş pasif yapalım. dört, üç, iki, bir. Arkadaşlar Layla nerf yiyor. Özelliklerinden fiziksel saldırı büyümesi ondan sekiz buçuğa düşmüş. Açıklamada şu şekilde yazıyor. Yeni zararlı silahla Layla son derece iyi performans gösteriyor. Oyunun sonundaki hasar çıktısını hafifçe azaltırken uzun menzilli özelliğini korumak istiyoruz diye yazıyor. Arkadaşlar Esmeralda'da hem buff var hem de nerf var. Yani hem güçlendirilmiş hem düşürülmüş. Özelliklerinden büyü savunma büyümesi dörtten iki buçuğa düşmüş. Ee, ilk becerinin temel kalkanı da dört yüz yedi yüz arası iken dört yüz bin arası yapmışlar. Arkadaşlar Uranüs'te de düzenleme görüyoruz. Uranüs'ün özelliklerinden büyü savunma büyümesi dörtten iki buçuğa düşmüş. Ultisi ise buff yemiş. yüzde altmış hareket hızı tutkunu iki saniye sonra yüzde ona düşer. Bu önceki yenisi ise yüzde altmış hareket hızı tutkunu yüzde yirmiye düşer iki saniye sonra. Yani iki saniye sonra yüzde ona düşen hareket hızı yüzde yirmiye düşüyor şimdi. Arkadaşlar Baxia'da düzenleme görüyoruz. Özelliklerinden büyü savunma büyümesi dörtten iki buçuğa düşmüş. Beceri ikinin e, beceri iki buff yemiş arkadaşlar. Bekleme süresi on ile beş saniye arası iken yedi ile beş saniye arası olmuş. Arkadaşlar Barats'ta da düzenleme görüyoruz. Özelliklerinden büyü savunma büyümesi dörtten iki buçuğa düşmüş. Beceri bir buff yemiş. Patlama hasarı için toplam fiziksel saldırı bonusu yüzde yüz altmıştan yüzde yüz seksene çıkmış. Arkadaşlar bu arada şöyle bir sorun var. Ee, kendi adıma söyleyeyim. Kısaca ve net söyleyeyim. Şuradaki bulunan fırtına gözü var arkadaşlar. Bu fırtına gözü ile ilgili güncellemeler var. Değişiklikler var. Bunu maalesef tam olarak ben size gösteremem. Çünkü e, test sunucusunda epic rank ve üzeri dereceli maçlarda geçerlidir diyor. Yani test edemiyorum ve ayrıca de e, on yedi ile on sekiz arasında olacak tarih de vermişler buna. Yani sürekli olarak açık değil. Benim lig usta olduğu için benim e, Epic ligine kasmam imkansız. Neden? Çünkü iki yüz elli M S alıyorum. Buradaki normalde antrenman modunda altmış M S aldığıma bakmayın. E, ben size alta S S koyacağım. Oraya S S alıp e, Türkçe'ye çevirip kendiniz de net bir şekilde bakabilirsiniz. Güncel yama notları bu şekilde arkadaşlar. Her şeye baktık, inceledik. Tek bir dediğim gibi fırtına gözünde problem oldu. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bu videomuz da burada bitmiştir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ama sizden istediğim tek bir şey var. Kanalıma abone olup video like yorum atın. Size zahmet. Görüşürüz. Allah'a emanet.